Lucid rüya, kapsamlı bir rehber. Lucid rüya, rüya gördüğünüzün farkında olduğunuz bir bilinç durumudur. Bu farkındalıkla birlikte rüyanızı bilinçli olarak etkileme ve manipüle etme yeteneği de gelir. Bu video lucid rüyanın derinliklerine inerek bu olağanüstü deneyimi tüm yönleriyle keşfedecek. Rüyalarınızın kontrolünü ele geçirmeye hazır mısınız? Bilinçaltınızın gizemli dünyasına bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? O zaman bu rehber tam size göre. Lucid rüyanın bilimsel temelleri, nörobilim ve psikoloji alanlarında yapılan araştırmalarla desteklenmektedir. Beyin aktivitesi ölçümleri, lucid rüya sırasında belirli beyin bölgelerinin daha aktif olduğunu göstermiştir. Bu da bilinçli farkındalığın rüya sırasında mümkün olduğunu kanıtlar niteliktedir. Lucid rüya kavramı aslında çok eski zamanlara dayanır. Antik Yunan filozoflarından Aristoteles, rüyalarda bilinçli olmanın mümkün olduğunu belirtmiştir. Ancak modern anlamda lucid rüya araştırmaları 20. yüzyılın sonlarına doğru başlamıştır. Gerçeklik testleri uyanıkken veya rüyada olduğunuzu anlamak için yaptığınız basit eylemlerdir. Örneğin bir aynaya bakmak, parmaklarınızı saymak veya bir metni okumak gibi. Rüyada bu testlerin sonuçları genellikle mantıksız veya tutarsız olacaktır. Bu testlerin amacı bilinçaltınızı sürekli olarak sorgulamaya alıştırmaktır. Böylece rüyada olduğunuzda da bu sorgulama otomatik olarak devreye girebilir. Gerçeklik testlerini gün içinde düzenli olarak yaparak rüya sırasında da yapma olasılığınızı artırabilirsiniz. MILD, lucid rüyaları tetiklemek için kullanılan bir hafıza tekniğidir. Bu teknikte uykuya dalmadan önce rüya gördüğünüzü hatırlamaya niyet edersiniz. Ayrıca bir önceki rüyanızı hatırlamaya ve o rüyaya geri dönmeye odaklanırsınız. MILD tekniği, rüya gördüğünüzü hatırlama olasılığınızı artırarak lucid rüyalara ulaşmanıza yardımcı olur. Bu teknik özellikle rüya günlüğü tutmakla birlikte kullanıldığında daha etkilidir. WILD, uyanıkken doğrudan rüyaya geçme tekniğidir. Bu teknikte vücudunuz uykuya dalarken bilincinizi açık tutmaya çalışırsınız. Bu oldukça zorlu bir süreç olabilir ancak başarıldığında çok güçlü bir lucid rüya deneyimi yaşamanızı sağlar. WILD tekniği uyku felci gibi deneyimlere yol açabilir. Bu nedenle bu tekniği denemeden önce uyku felci hakkında bilgi sahibi olmanız önemlidir. Uyku döngüleri, uyku sırasında tekrar eden farklı aşamalardan oluşur. Bu aşamalar hafif uyku, derin uyku ve REM uykusu olarak sıralanabilir. REM uykusu, rüyaların en yoğun yaşandığı aşamadır. Uyku döngülerini anlamak, lucid rüya tetikleme tekniklerini daha etkili bir şekilde kullanmanıza yardımcı olur. Örneğin REM uykusuna yakın bir zamanda uyanıp MILD veya WILD tekniklerini uygulamak lucid rüya olasılığınızı artırabilir. Uyku felci, uykuya dalarken veya uyanırken geçici olarak hareket edememe durumudur. Bu durum genellikle korkutucu bir deneyim olarak algılanır. Ancak uyku felci, lucid rüya için bir fırsat olabilir.
Uyku felci sırasında bilincinizi koruyarak WILD tekniğini uygulayabilir ve doğrudan lucid rüyaya geçebilirsiniz. Uyku felci, lucid rüya yolculuğunuzda hem bir engel hem de bir fırsat olabilir. Lucid rüya, kabuslarınızı kontrol etme ve değiştirme yeteneği sunar. Kabus gördüğünüzü fark ettiğinizde rüyanın akışını değiştirebilir, korkularınızla yüzleşebilir veya rüyadan uyanabilirsiniz. Bu, kabusların neden olduğu korku ve kaygıyı azaltmanıza yardımcı olur. Kabus kontrolü, özellikle travma sonrası stres bozukluğu yaşayan kişiler için çok değerli bir araç olabilir. Lucid rüya sayesinde travmatik deneyimlerinizi güvenli bir ortamda yeniden işleyebilir ve iyileşme sürecinizi hızlandırabilirsiniz. Lucid rüyalar, korkularınızla yüzleşmek ve onları aşmak için eşsiz bir fırsat sunar. Rüyada gerçek hayatta kaçındığınız durumlara girebilir, fobilerinizle yüzleşebilir ve kendinizi güvende hissederek sınırlarınızı zorlayabilirsiniz. Bu süreç gerçek hayatta daha cesur ve özgüvenli olmanıza yardımcı olabilir. Lucid rüyalar kişisel gelişiminiz için güçlü bir araçtır. Lucid rüyalar bilinçaltınızın derinliklerine inmenizi ve kendinizi daha iyi anlamanızı sağlar. Rüyalarınızda bastırılmış duygularınız, çözülmemiş sorunlarınız ve gizli arzularınızla karşılaşabilirsiniz. Bu karşılaşmalar kişisel farkındalığınızı artırır ve içsel çatışmalarınızı çözmenize yardımcı olur. Bilinçaltınızla bağlantı kurmak daha dengeli ve uyumlu bir yaşam sürmenize yardımcı olabilir. Lucid rüyalar kendinizi keşfetme yolculuğunuzda size rehberlik edebilir. Lucid rüya, kişisel gelişiminiz için çok yönlü bir araçtır. Rüyalarınızda yeni beceriler öğrenebilir, yeteneklerinizi geliştirebilir, yaratıcılığınızı artırabilir ve özgüveninizi yükseltebilirsiniz. Örneğin rüyada bir müzik aleti çalmayı öğrenebilir, bir spor dalında ustalaşabilir veya bir sunum provası yapabilirsiniz. Lucid rüyalar potansiyelinizi ortaya çıkarmanıza ve hayallerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olabilir. Bu sadece bir rüya değil, aynı zamanda gerçek hayatta da başarıya ulaşmanızı sağlayacak bir araçtır. Rüya günlüğü tutmak, lucid rüya yolculuğunuzun en önemli adımlarından biridir. Her sabah uyandığınızda hatırladığınız tüm rüyaları detaylı bir şekilde yazın. Rüya günlüğü, rüya hatırlama yeteneğinizi geliştirir, rüya temalarını ve kalıplarını fark etmenizi sağlar ve lucid rüya olasılığınızı artırır. Rüya günlüğünüzü düzenli olarak inceleyerek rüyalarınızdaki sembolleri ve anlamları çözebilirsiniz. Bu, bilinçaltınızla daha derin bir bağlantı kurmanıza yardımcı olur. Lucid rüyalar, yaratıcılığınızı artırmak için eşsiz bir ortam sunar. Rüyalarınızda sınırsız olasılıklarla dolu bir dünyada özgürce deneyler yapabilir, yeni fikirler üretebilir ve sanatsal projelerinizi geliştirebilirsiniz. Örneğin rüyada bir şarkı besteleyebilir, bir resim çizebilir veya bir roman yazabilirsiniz.
Lucid rüyalar ilham kaynağınız olabilir ve yaratıcılığınızı serbest bırakmanıza yardımcı olabilir. Bu sadece sanatçılar için değil, aynı zamanda bilim insanları, mühendisler ve girişimciler için de değerli bir araçtır. Lucid rüyalar, gerçek hayattaki sorunlarınızı çözmek için yeni bir bakış açısı sunar. Rüyalarınızda sorunlarınızı farklı açılardan ele alabilir, yaratıcı çözümler bulabilir ve sonuçlarını deneyebilirsiniz. Bu, bilinçli düşüncenin sınırlarını aşmanıza ve daha etkili kararlar vermenize yardımcı olur. Lucid rüyalar, problem çözme becerilerinizi geliştirmenize ve zorlukların üstesinden gelmenize yardımcı olabilir. Bu, hem kişisel hem de profesyonel yaşamınızda size fayda sağlayacaktır. Rüyanın içinde uyanmak, lucid rüyanın en heyecan verici ve şaşırtıcı deneyimlerinden biridir. Bu durumda rüya gördüğünüzün farkında olmanın ötesine geçerek rüyanın gerçekliğini sorgulamaya başlarsınız. Rüyanın içinde uyanmak, bilinçaltınızın derinliklerine inmenizi ve yeni bilinç boyutlarını keşfetmenizi sağlar. Bu deneyim gerçeklik algınızı değiştirebilir ve evrenin doğası hakkında yeni sorular sormanıza neden olabilir. Rüyanın içinde uyanmak, kişisel dönüşümünüz için güçlü bir katalizör olabilir. Lucid rüya, sınırsız olasılıklarla dolu bir dünyaya açılan bir kapıdır. Bu rehberde lucid rüyanın ne olduğunu, nasıl tetiklenebileceğini, faydalarını ve potansiyel uygulamalarını keşfettik. Şimdi sıra sizde. Lucid rüya dünyasını keşfetmeye ve kendi bilinçaltınızın derinliklerine inmeye davetlisiniz. Unutmayın, lucid rüya sadece bir rüya değil, aynı zamanda kendinizi keşfetme ve geliştirme yolculuğudur. Lucid rüya, kişisel gelişiminiz için güçlü bir araçtır. Bu araçla korkularınızla yüzleşebilir, yaratıcılığınızı artırabilir, problem çözme becerilerinizi geliştirebilir ve bilinçaltınızla bağlantı kurabilirsiniz. Lucid rüya, hayatınızı dönüştürme potansiyeline sahiptir.